Şimdi Jerry atmaz, ben atayım hemen. Yayındayım.
Keşfet için aldım. Geliyor mu?
Aleykümselam. Abi bakalım hadi. Keşfete düştü düştü düşmedi. Sıkıntı. Vallahi sıkıntı. Bu da bir oyunu alır, alırsa. Şimdi bu da oyun almaz. Beti şöyle bir yenileyim olmazsa. Sabahtan beri bu betten oyuna giriyoruz. Algoritma dur yeter diyecek bir noktada. İster istemez. Hadi lan.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Abi ufak bir teknik sorun oldu. YouTube bizi sevmedi. Biz YouTube'u seviyoruz ama canım YouTube. Yapma bana böyle. Bak premium alacağım. Aha oyundayım. Az önce ne güzel oyunda, oyunun ortasında yayın bitti ya. Arkadaşlar ben seçiyorum o zaman chat. Aa, seçtim, hadi bunu seçtim hiç. Abi vermiyor, ekstra bir şey vermiyor. Dur bakayım dur. Şöyle ses, ses az gibi. Aa birinci aso geldi. Aa ikinci, ikincisi de geldi. İlk yirmi dakika önemli. Benim anladığım bu abi. Hani Telegram, Telegram'dan gelenler. iki level olduk. Olacak olacak. Uzatmadayız. Link doğru çalışıyor mu ya? Telegram'a attığım link. Çalışıyor değil mi?
Hmm, çalışıyor.
on iki bin sterlin. Abi ben sohbeti atacağım diye. Sohbeti atacağım diye bak yönetime atmışım. Geliyor geliyor. Bak oyuna odaklanamadım abi. Bitti mi lan spin? Devam abi. Oo daha dört spin var, güzel. Gelmedi. Makara tekrarı. Alacaksın değil mi? Almadı lan. Normalde hep alıyor. Güzel ama fena değil.
Yakalayacağız. Abi bu işin kaçarı yok. Ya alacaksın ya alacaksın abi. Kimler burada abi? Kimler burada? Bir kendinizi belli eder misiniz? Biz bizeyiz zaten. Sen zaten kolanın yanında verilen beleş bardak gibisin. Eskiden kolanın yanında bardak hediye ediyorlardı, hatırlayan bilir. Hah, şimdi oyunu alırsın ama. Aldın lan, helal lan. Vallahi oyunu aldı, güzel. Oyuna girdik mi devamı geliyor ya. Ama almadığımız almıyor. Seçiyorum abi, üç numara. Ya yine vermedi arkadaş. Müdahale, müdahale lazım mı? Bir müdahale. Bir müdahale daha. Heh, zoraki. Ucundan tutturuyoruz. Ucundan tutturuyoruz. Güzel abi. Bir müdahale daha. Abi müdahaleyle. Bir müdahale daha. Bir mü... Oy on binlik. Neyse, makara tekrarımız var. Abi bak az önce aldı alacağını. Lan az önce ne güzel oyundaydık. Yayının ortasında. Yayının ortasında yayın gitti. Bağlantımız koptu. Olacak şey değil. Impossible amına koyayım. Ama beklediğimiz bir şeydi. Hayaller Paris, gerçekler ihlal. YouTube. YouTube sana sesleniyorum. Ey YouTube, seni yeneceğim ulan. Ben yine çok içtim herhalde ya. Abi bu kadar içmemeliydim be. Aha oyundayız.
Güzel güzel. Balıkçıyı seviyorum ya. Dede gibi değil. Abi içmeden de kafamız güzel zaten. Bence aha yeni bir fikir aklıma geldi. Bence var ya, Atakurt yüzünden biz banyoyuz. Atakurt ne zaman yayında ol- oluyor biz banyoyuz. O yüzden olabilir mi? Komplo teorisi kurdum kendimce. Adamı çağırmakla yanlış yapıyoruz. Sar abicim, sar makarayı sar tekrar. Güzel. Ha, tekrarı verdiyse demek ki verecek. Seçiyorum, gözüm kapalı. Aa, bunu seçtim. Bir tane ekstra yakalayamadık ya. Ne olmuş? on on birinci dakikaya giriyoruz. Derbide, derbide gol yok arkadaşlar. on birinci dakika. Vallahi yirmiyi beklemeye bile gerek yok. on beşte kapatırım böyle giderse. En azından nefes alırım, hava alırım, dışarı çıkarım bir. Oy ama oyun güzel lan. Oyun çok güzel geldi. Ben gergin değilim. Siz gevşeksiniz. Oo, güzel laf ha. <laughs> Şakasına şakasına. Aynen kardeş, sen bizi tanımıyorsun ha. Sigara zehir. İçenin burnundan kan geliyor ha. Bitmeyen oyun yapmışlar. Yine arkadaşlar kart seçiyoruz. Chat. Tahminleri alalım.
yedi mi? Al hadi yedi. Yok abi, bir tane ekstra vermedi lan. Sabahtan beri vermedi ya. Oy. Heh. üç tane daha müdahale. Bir müdahale daha. Oyuna girme şansımız hala var. İki spinin ikisinde de gelmesi lazım. Gelmedi. Ulan bu kanal, bu kanal ölmüş lan. Bitmeyen oyun yapmışlar. Bitmiyor. Vallahi bitmeyen oyun yapmışlar. Güzel abi. Severiz. Olmazsa kasayı katlar çeker giderim abi. Şöyle altı yüz elli bin yapsak fena olmaz. Vallahi çıkacağım buradan, gideceğim. Bu ülkeyi terk edeceğim ya. Irak'a gideceğim. Irak'ta kaçakçılık yapacağım. Xiaomi telefon alıp getirip Türkiye'de satacağım bit pazarında. Aa, çarpı iki olduk. Artı on spin. Haso gel, gel Haso. Abi müdahale. Bir müdahale daha. Aa geldi. Ne istiyorsun? Redmi on üç Pro. Redmi on üç Pro isteyen var mı chat? Bir müdahale daha. Bir müdahale daha. Etmiyorum müdahale falan. Lanet gelsin. on dört çıktı mı ya? Bitmeyen oyun yapmışlar. Abi vakit kaybı lan. Dede bin x'e girsem şimdi iki tane bin x attım, olay bitmişti. Bekliyoruz ki kasayı katlasın bu. Ekstra da vermiyor, ben anlamadım.
Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inmiyor. Diyor ki beni elle elle. Ellemeli klavyenden beni elle diyor. Bak ya. Elle diyor, vallahi elle diyor. Hadi bir tane daha. Tamamdır. Bitti de. Dur bakayım. İyi yayınlar. Eyvallah Nora, hoş geldin. Yıkıldık yıkıldık. Bet mi? Abi ne bet düşürmesi? Ben arttırmayı düşünüyorum, sen diyorsun bet düşür. Bekliyorum. Abi yirmi tane bin yüz yirmiden yirmi tane spin. Hadi otuz tane olsun. Soktu soktu sokmadı kaçarım. Hadi güzelim. Aynen böyle. Güzel. İyi betten girdik. Chat tahminleri alabilirim. İlk tahmin yazana basıyorum. Yani seçtiği karta. Yok abi, vermiyor. Ekstra vermiyor bir şey. Yayında da böyle aslında rahat olacaksın. Vallahi.
Dokun bana diyor. Müdahale ediyorum arkadaşlar. Vallahi artık etmesem mi? Dur çok etmeyelim. Ah be. Tamam, fena değil. Abi güzel. Müdahale bana dokun diyor ya. Gerçekten dokun bana diyor, dokun. iki level artı iki dokun. Maxin. Abi tamam dur. Dur ellemeyeceğim. Ellemeyeceğim. Yine ellemeyeceğim. Ulan iki levele bir şey vermeyecek mi? Heh sonunda. Aha tamam güzel. Ama bitti. Makara tekrarı. Ne yapar? Aynen böyle. Güzel güzel. Yüksek betten oyundayız. bin, bin iki yüz liradan oyundayız. Seçtim abi, yediyi seçtim. Kaçtaymış? sekizde bir de on ikideymiş. Simyacım hoş geldin. Ne oldu? Atma öyle emojiler ya. Ne oldu? Aleykümselam. Simya battık be gülüm ya. Vallahi dün açtım, çok güzel bir yayın da yaptık ama sen yoktun ya. Keşke olsaydın. Bugün de az önce yayındaydım. YouTube sağ olsun kanalımızı kapattı. Moraller bozuk. Moralim sıfır sıfır sıfır. Bu da keşfet için açtığımız kanal. Biz bizeyiz. Abi makara tekrarı, oyun bitmiyor. Sen bu işleri biliyorsun herhalde. Ben panelden takip ettim Simya. Ee, yatırım da yapmışsın. Simya bir rakam söyle on ikiye kadar. on bir. on bir sevdiğimiz bir rakam sanki değil mi? Vermiyor abi. Sabahtan beri bu kartlardan bir tane ekstra vermedi. Gerçi bir tane verdi, onu da yayın dışında verdi.
Her yaştan kişi açıp dinliyor. Simya sen ne yapıyorsun? Sen bir yerde yayın falan açıyor musun? Ya da tanıdıkların mı var? O biraz öyle ya gerçekten. Abi bana dokan diyor bak. Haso bugün dokunulmak istiyor. Tamam abi. Bir daha dokandım. Bir daha dokandım ve uzatma da geldi. Tekne de geldi. Oy, o nasıl bir bazuka lan öyle. Çok güzel abi. Ah burada iki x olsaydı güzel olurdu. Bir ara konuşalım seninle. Uzun hikayeleri severim. Uzun ve sevimsiz hikayeler beni her zaman kendine çeker. Çünkü ben de aynı hikayelerden müzdaribim, biliyor musun? Güzel. Çarpı ikideyiz. üç level olur mu? Olabilitesi var aslında. Bir müdahale. Ya zamanım yoktu. Yoksa ben yazacaktım sana da. Zaman bulamadım inan var ya. Kafamın içinde bin tane tilki dönüyor. Hadi lan bir tane bir tane. Ne olur. Oyun biterse ben de yayını bitiririm. Yok abi çık. Aa oyun bitti. Bitmiş lan oyun. Ne diyorsunuz? Kapatalım o zaman. Bu kanaldan en son ne zaman açtım ben? İki gün önce açtım herhalde. Abi bu işi çözmemiz lazım ya. Bak sabah bir, bir sabah dokuzda yayın açacağım. Yarın sabah ne olursa olsun. Eyvallah Muzaffer abi, hoş geldin, sağ olasın. İyi akşamlar. Sabah dokuzda olmazsa ben bir yayın açayım. Gerekirse yatmayayım sabah dokuzda ama açayım bir yayın ya. Çünkü her şey ucu ucuna.
Abi teşekkürler. Kumar burada biter. İzleyen herkese, katılan her- herkese teşekkür ederim. Muzaffer abi sen geldin biz gidiyoruz abi. Hadi Allah'a emanet abi. <laughs> Kendini, kendinize iyi bakın. Cümleten hayırlı akşamlar.